Hayırlı cumalar. Cuma sabahına uyandım. Tek sinek yok. Elhamdülillah. Fakat bağırsaklar biraz çalışmıyor. Sonra çalışır inşallah. Bunu her cuma yaşıyoruz be. Yaşamadıysak mucize. Ve boğazımda böyle gıcık, tuhaf bir his var. Sigaradan falan değil, soğuktan olabilir, bilmiyorum. Fakat e, azot, fosfor, amonyaktan e, şüpheleniyorum haklı olarak. Frekans da kesilsin, e, gaza gelmiyorum. Fakat galiba bilgisayara, telefona falan zarar veriyor. Lavaboda biraz denedim. Tektikteymiş gibi sifonlar. Ben oradayken birkaç kez. Bu gösterdiğim, anlattığım şeylere bazıları abartıyorsun falan diyebilir. Olabilir yani. Çünkü eskileri bilmiyorlar. Kimse bilmiyor. Kameram da yoktu. Bense her yapılan her hareket narsist, narkopat tekrarı olduğu için, sayısız kez yaşadığım için ne yapıldığını kim tarafından gayet iyi biliyorum ve söylüyorum ve uyarıyorum. Çünkü amaç belli. Tek dediğim teker teker herkese yapılacaktır. Çay hazırlanırken kahve içiyorum. Ve bu şeyleri belirtiyorum. Çayı balkonda içeceğim. Bakalım başka narkopat tekrarlar olacak mı? Bu boğazım gıcık olayından neden olduğunu biliyorsun. Hı hı. Bu gazlardan, asitlerden. Çünkü vücuda vuruyor. Bacaklara da vurdu.
Millet böylece bilsin. Boğazı gıcıksa, özellikle böyle her yer kapalı, sıcak yerde, nedeni kanallarla sokulan bu gazlardır. Aynı zamanda kabız da yapar. Zatüre de yapar, akciğer kanseri de yapar. Şimdi bu sabah başlangıcını, cuma başlangıcını çaya çıkmadan önce arşive koyuyoruz. Doktorun tavsiyesi, kayıt tut. Bu haldeyim bu sabah. Böyle rahatsızlıklarım var. Nedeni budur diye.